Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale serüveninin birinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün Clash Royale oynuyoruz. İlk bölümü 2005, bakalım neler çıkıyor. Efendim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Hemen başlayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi Huzur Timi klanı 2570 kupayız. Çılgın Alp profilin adı. Hemen klan etiketini göstereyim size. Gördüğünüz gibi burada klan etiketi. 2000 kupa istiyor. 2000 kupa altı atılacak klandan. Mesela bu Görkem atılacak. Hemen isterseniz oyuna geçelim arkadaşlar. Hemen geçelim. Arkadaşlar ben size desteği göstermeyi unuttum. Savaştan sonra gösteririm. İyi, 8. seviye. Çok ağır bir desteğiyle oynuyorum arkadaşlar. Aga biz bunu yer miyiz? Sen bize bunu boşuna attın bence. Hoppa! Aga yemeyiz biz bunu ya. Bizim onlara karnımız su. Hadi Pekka açıl. Lan hayır Pekka. Hayır, hayır, hayır. Zaten şey gitmişti doğru. İskelet doğrusu bir tane daha yapıştır. Hadi abi. En sevmediğim kartlardan birisi ya. Lan bom. Şu Pekka. Helal. Çok güzel bir Pekka. Bir kere vurdu ama nasıl vuruyor? Abi. Aldığını uçuruyor Pekka ya. Elit barbarlar. Hoppa. Büyücüye gitti birisi, çok güzel oldu. Bir minyon sürüsü atsa arkadaşlar çok güzel olacak da. At bakalım minyon sürüsünü. En sevdiğim olaylardan biri oldu arkadaşlar şu an. Ah, at. Öfke bastı. Hay beynini yiyeyim senin.
Öfke basmasaydı arkadaşlar kesin kuleyi alabilirdi belki. O kuleyi. Minyon sürüsü çünkü vurmasına bir etki etmiyor. Allah aşkına iskelet ordusunu at. Pekka hesaplı iskelet ordusu. Bombacı atsa arkadaşlar çok iyi olacak da. Tamam, onu bitti, aldık onu. Hoppa, o gitti. Bir dakika. Ha, Pekka'ya dayanıklı ya. Güzel, tamam. Savunduk, iyi savunduk. Hem de bayağı iyi savunduk. O kuleyi aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Oraya almamız güzel oldu. At çarpmayı. Bir şey atmayacağım. Gel. Yendik arkadaşlar. İyi oyundu diyelim. Aa, iyi oyundu diyemedik. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar ya. İlk savaşımızı aldık. 30 kupa verir mi? Ve arkadaşlar 9. arenaya çıktık. 2600 kupa. Tam 2600 kupa. Devam ediyoruz. Arkadaşlar aslında ben 2600'lerden onlardan düşmüştüm. 2600'lerden. O yüzden gördüğünüz gibi Dart Goblin'in falan açık. Öyle. Arkadaşlar öbür hesabımda video çekersem şuradaki şu paketi almayı düşünüyorum. Süper büyülü sandıktan 5-6 tane düşürmeyi düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Dart Goblin'i yükseltelim şunu hemen. Goblin Chest, Dart Goblin açık. Değiştirilemeyeceğim. 2600 kupadayız tam. Kim açık, kim açık? Arkadaşlar şu benim kuzenim. Dart Goblin kaç tane vermiş? Bir dakika, yükseltebiliyoruz mu? Bir enderlerden fazla vermemiz gerekmiyor mu ya? Devam ediyoruz arkadaşlar. 9. ilk savaşımıza girdik. İlk değil de işte bu videodaki ilk savaşımıza girdik. Acaba nasıl geçecek savaş? Bence bu savaş biz yenileceğiz gibi geliyor bana. Hoppa aga sen ne yaptın ya? Ne yaptın oğlum sen? Oo, of, of, of. İşimiz çok zor. 11. abi. 11. seviye minyon sürüsü ne demek ya? Balon vurma baş Allah'ını seversen abi. Çok kötü oldu ya. O kuleye verdik. Abi 11. seviye minyon sürüsü dayanmaz ki hiçbir şey ya.
O kuleye verdik arkadaşlar. Abi hiçbir şey de almaz ki ona. Oklar. Hadi be hadi. Hadi abi baksana. Oklar tek alabiliyor mu? Yok abi tek almıyor. Oklar bile tek almıyor. Abi bu adam bizi ezip geçecek ya. İkisini olsun Pekka'ya atacağım biraz. Abi orada nasıl şey yaptı ya? 10.000 sen yazırsın. Tövbe Allah'ım yarabbim ya. Ah, ah ye bizi ye. Dokun lan. Aha vallahi dokunamadı. Gel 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 gel. Şimdi bak. Pekka yatsam minyon sürüsü atacak adam. Ben de minyon sürüsü atarım ama benimki etkili olmaz. Ha, bas biraz bas. Gel lan gel bu sefer hadi. Kuleye vurmadı güzel. Minyon sürüsü atacak zaten onu biliyoruz. Çok güzel. Oo kuleye gittik. Of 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 of. Kuleyi alıyoruz. Alıyor muyuz? Ve kuleyi aldık. Çok güzel be kuleyi aldık. Hoppa. Abi. Atamadı büyücü. Büyücü atamadı. Abi çok iyi oldu bu. Oklar elimde kalması lazım. Çok büyük combo yaptık. Kombomuz çok iyi şu an. Çok bastırıyoruz. Aldığımızı atıyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Ve savaşı alıyoruz. Savaşı çok güzel aldık. Ama adam öyle zorladık ki arkadaşlar ya. Abi 11. seviye minyon sırsı. Yazı sadece ona basmış adam ya. Tamam hadi ejderha 4 seviye onu almıyorum. <laughs> 11. seviye minyon sürüsü ne demek ya? Abi hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar son savaşımıza da girelim. Nasıl videoyu sonlandıracağız? Hemen girelim bakalım. İnşallah yeneriz. Oo, 10. seviye geldi. İnşallah yeneriz arkadaşlar. Dua edin. Bir de öbür kuleden gelirse vallahi bitirir bizi. Oo cellat. Çok büyük bir darbe yedik. Vur lan elit barbar. Helal.
Abi çok kötü yerde yakaladı da bizi bu. Bizim Pekka'mız var ya, hiç sorun çıkarmaz ya. Tamam güzel. Abi kuleye dokunma. Hoppa. Sen ne yaptın ya? Abi o kule gitti, tamam. Anlıyorum seni. O kuleyi aldım. Ben de o kuleyi aldım. Hoppa. Lan Pekka bir tane vur lan. Oraya da vur lan bir tane. Bir tane vur lan. Helal be. O büyücüye tek attı. Balon göndermeyeyim. Süsü göndereceğim hadi. Ya da abi roketi nereye attım? Ya ama elimdeydi ya. Abi elimdeydi. Elimdeydi ya abi. Şu an adamım çok anti kartlar geldi şu an elime. Minyon süs artı elit barbar. Yapalım ya. Minyon süs öne gitsin elit barbarlar çünkü çok hızlı. Hadi tek kartları, en sevdiğim kartlarım yarışıyor. O adam oyun salmış, çok güzel. Arkadaşlar mükemmel oldu be. Son savaşımızda da belki bu şeyi sağlayabiliriz. Oyunu salmış arkadaşlar. Bu çok iyi oldu bizim için. Hadi lan minyonlar, Pekka'ya ihtiyaç. Minyonlar Pekka'ya ihtiyaç duymadılar ve aldılar. Abi çok mükemmel oldu ya. Çılgın Alp huzur timi. Arkadaşlar ben size desteği göstereyim. Oo taç sandığı, hadi açalım. Bir de arkadaşlar efsane çıkıyormuş. Oo ayna çıktı. Abi hızlı açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar deste böyle. Şöyle bakalım. Çarpma, Pekka, Roket, Oklar, Minyon Sürüsü, Elit Barbarlar, İskelet Ordusu ve Büyücüyle oluşuyor deste. Hiç efsanevim yok arkadaşlar. Bu çok üzücü ya. Gördüğünüz gibi hiç efsanevi yok. Goleme baksan vay canını yediğimin golemi be. Vay. Golemli ordular çok güzel olur. Benim ordum o yüzden güzel değil. Bence çok güzel ordum. Ay, mükemmel bir ordu ya. 2659 kupayız arkadaşlar. En yüksek kupalarımız mı bu? Yok, 2661'e kadar çıkmışız arkadaşlar. Bir maç yapıp kazanırsak en yüksek kupalarımıza da ulaşacağız. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz ve videolarıma like atmamışsanız like atmayı unutmayın ve buradan hepinize iyi günler dilerim.